Arkadaşlar bugün videoyu kuzenim çekemiyor. Ee, çünkü onlar Konya'nın Selçuklu ilçesinde. Biz de Konya'nın ilçesi Cihanbeyli'deyiz. Bu yüzden arada bir kuzenim çekecek videoları. Ama kanalın sahibi ben değilim yani artık. Kuzenim. Neyse merhaba. Şimdi şey oynayacağız. Çık şundan. Arkadaşlar kuzenimin oynadığı şu oyun vardı ya hani araba çarpışma. O bu oyun Demolition Derby iki. Ee, bu arada kuzenim videoyu bitirirken görüşürüz hoşçakalın demeyi unutmuş. Yani kusura bakmayın. Neyse hadi oynayalım Demolition Derby iki oyunumuzu. Sizin için kazanmaya çalışacağım. İşte kuzenimin aldığı araba bu. Çok araba var ama. Tank bile var. Değiştir, değiştir. Burada benim aldıklarım bazı arabalar var. Benim en sevdiğim bu araba. Bir de kuzenim direkt başlayıver. Reklam atlayayım ben. Evet başladık arkadaşlar. Ben beş kişi oynamayı seç, seçme, seçmiştim. Ama dokuz yapmaya istedi canım. Çünkü böyle daha eğlenceli. Şuna baksanıza. Ben dokuzluk oynamayı seçtim arkadaşlar. beşlik oynayacaktım ama vazgeçtim. Çünkü böylesi daha eğlenceli. Şuna baksanıza. Sesim duyuldu. Sesim duyulmamış olabilir diye emin olamadım. Bu yüzden tekrar söyledim arkadaşlar. Çıktıysa da bilmiyorum. Hoppa. Eh. Turbo. Benim bir taktiğim vardı. Dur onu uygulayacağım. Kuzenim de bunu oynardı. Zaten önceki videomda o oynamıştı bu oyunu. Şimdi burada uh! Güzel vurdum. Ne yalnız o ana. İlk ölen ben olacağım herhalde. Bilmiyorum. Çünkü Aga be. Arkadaşlar ya. Of ya. Tekrar oynayacağım.
Yeniden başladık arkadaşlar. Çok özür dilerim, çok özür dilerim. Patlamamaya çalıştım ama çok sert vuruyorlar. Hop. Hop. Allah. Oh. Hoppa. O. Salın beni, ben size vurmalıyım. Al bakalım. Aa, bırakın beni. Hoppa. Patlattım. Allah Allah Allah. Ben buraya girmeyeceğim. Taktiği uygulamayacağım bu sefer. Aa. Çünkü o taktiği uygularken arkadaşlar canınız gidiyor. Yani araba hasar alıyor. Hoppa! Çok sert girdim. Araba ters döndü. Ben patlattım bile. Bir de. Hoppa. Oo, kötü girdim ha. Kötü girdim. Hoppa. Aa, neler, kimler patlamış ya? Sarı mı? Sarı patladı bu arada. Sarı da patlamış. Allah! Allah! Çok kötü. Çok kötü vurdu. Ah! Allah! Biraz çatlatacağım. Hoppa. Oy! Herhalde altıncı patlayan biz olacağız. Patlamamaya çalışacağım. Hoppa. <gasps> Allah, uçtuk. <laughs> Of ya. Arkadaşlar çok kötü patladım. Of ya. Neyse bu arabayı <laughs> değiştireceğim ben arkadaşlar. Allah. Yeni araba alabilir miyim ki şu an? Dur bakalım. Ben bir sürü araba aldım. Aa bak bunu alabiliyorum mesela. Bunu almışım. Bunu da alabiliyorum. Buralarda arabalarım var. Bunu alamıyorum. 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 Ne alabiliyorum? Bunu mu alabiliyorum? Ya beğenmediğim türlü arabalar çıkıyor ya. Ben de hepsi külüstür ama. Bunu da alabiliyorum.
Bu var. Başka alamıyor muyum? Aa, bu varmış. Yuh! Tank var. Bak bunu biraz beğendim. Belki bunu alırım. Bunu hiç beğenmedim. Hmm, yok. Bunu da alabilirim. Sevdim bunu. Herhalde bir saat bunu bunu beğenmek de geçecek arkadaşlar. Boş ver lan. Şu en beğendiğimi alacağım arkadaşlar valla. Çok. En çok şunu beğendim. Ben bunu aldım. Hadi bakalım. Şuradan alabildiğimizi alalım. Turuncu mu yapalım? Ne alalım biz buna? Yeşil aldım burayı. Çizgileri mor yapalım. Mor. Ha. Camı ne renk olsa ki? Ne istiyor şu siyah? Camın rengi beyaz. Oo bak bu güzel oldu bence. Hmm. Tekerlek şu olsun. Bence güzel olurdu. Ne bu? Anlamadım. Ha bu boyama şeyi, anladım. Ya bu çizgiler. Çizgiler böyle kalsın herhalde. Böyle kalsın böyle. Tekerlekler tamamdır. İsmi değiştireceğim dur. Ne ya? Mustafa koyacağım. Mustafa. Save. Evet başlayalım. dokuz kişi birden gelsin. Hadi bakalım.
Yeni Nescafe Vanilya Latte.
Evet. Başladık arkadaşlar. Ben orada reklama atladım. Hop. Aa! Birinci vuruşumu yaptım. Hiç hasar almadım. Hop. Allah. İki hasar aldım biraz. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Hop. Hep maviye vurdum. Bırak beni. Salın lan. Salın. Allah. Geri git, geri git. Buraya girmeyeceğim. Aa! Geri geri vurdum. Araba büküldü biraz.
Hop, buradan da izleyebiliyoruz aslında arkadaşlar yaşadıklarımızı. Yani oyunun nasıl geçtiğini izleyebiliyoruz. Gel lan buraya. Sarı al bakalım. Hop. Turbo yok arkadaşlar. Bunda ben buna turbo alamadım. Para yetmiyor. Hoppa. Ha, şuradan biri patladı. Hoppa. Ben iyiyim şu an. Cama göre bakıyorum arkadaşlar. Cam patladıysa yarım canım vardır. Fakat direkt kırıldıysa cam çok az canım kalmıştır. Ben cama göre hareket ediyorum. Hop. Allah Allah Allah. Allah. Uh! Oo! Of, cam çatladı biraz. Az sonra kırılır. Yarım can kaldı. Oh. Camın yarısı yok bu arada arabanın. O ses neydi anlamadım. on dakikadır. Hoppa. Devam edelim. Allah anam. Nasıl vuramadım ya ona ya. Oli, Oli gitti. Oo, <laughs> çok iyi oldu. Çok iyiydi arkadaşlar. Arkadaşlar ezan okunuyor ama videoyu kapatamıyorum. Çünkü videoyu e, videoyu durdurunca bir de üstünü tableti kapatınca, yani neyiniz varsa işte telefonunuz mu, bilgisayarınız mı, tabletiniz mi, her neyse. Benim tabletim var ama ta, mesela tabletimi kapattığımda video da duruyor. Kazandım. Arkadaşlar bu sizin için. Hadi bakalım nasıl yaptığımızı görelim. İzliyoruz şu an. Hoppa. Oyyo. Niye bunların camı kırık mıydı o zaman? Anlamadım. Neyse vurur. O burada giriyoruz. Herkes bize vuruyor yalnız. Ya bak. Ha bak ben böyle gittim ya. Arkadan gelecek şimdi bak. Ah, geri geri vurdum ben orada. Hop. Hop. Arkadaşlar bu çarpışmamış burada. Aa. Arkadaşlar yalnız oldu. Çarpışmamış da biz.
Aa. Aa, bakın ben vuruyorum ama boşluk var. Of. Hile var. Orada mavi patladı herhalde. Yeşil patlamış. Sarı patlamış. Bir şey de ben patlatıyordum. Ne patlatmışım ben? Ne patlattım ben? Bir şey patlattım ben. Birkaç tane araba patlattım ama. Ha, ben bunu burada patlatmışım. Devam. Bir de ben bunu mu patlattım? Aa evet, ben bunu patlattıydım. Bana arkadan sen vuruyordun. Vay vay vay. Ben buradan dönüyordum, ona bir vuruyordum. Şimdi geleceğim, ona vuracağım. Değil mi? Ay yok, vuramadım. Aa, ben burada moru patlattım. Bir de o geldi buraya düştü. Hmm. Ha, bir de burada arkadan geldim, onu patlattım herhalde. Yo. Buraları hatırlamıyorum ben. Ha, böyle çarpıştık ama. Arkadaşlar bu, bu arada ha orada kazanmışım. Arkadaşlar bu arada ben size bir kanal göstereceğim. O da benim kanalım. Gene açtım ama onu genellikle ona atıyorum video. Eski videolarımı izliyordum ben burada. Abonelerden açalım. <coughs> Ha bakın. Bu da benim kanalım. Bu kanala da abone olun. Ya bu kanalı ben çekiyorum. Bakın hepsi bir tuvalet var ama. Shorts videom da var ayrıca orada. Konuşamadım. İlk shorts videom. İkinci shorts videom. Üçüncü shorts videom. Dördüncü. Beşinci. Altıncı. Yedinci işte. Yedi tane shorts videom var. Ve size çok teşekkür ederim. Ya bu kanalıma abone olanlar. Ben daha çok bu kanalda video atıyorum. Ama bundan da atıyorum yani. yirmi videom var bu kanalda. Ama abonem az. on tane var. on abonem var yani. Benim kendi kanalıma geldiğimizde on bir abonem var. Bir de yirmi dört videom var.
Aa, bak bunu fark etmemiştim. Bir ay sonra mı bunu atmışım ben? Aa, bak bunu fark etmemiştim arkadaşlar. Kanalımızı tanıyalım mı? Kanalımızı hatırlıyorsunuz. Bakalım ben kaç tane video çektim bu arada ben? yirmi dört. Ben onu görememişim. Kesin ben onu söyledim de. Yakında kapanacak yazıyorduk arkadaşlar şurada. Yakında kapanacak diye. Ama artık kapanmayacak. Vazgeçtim. Videoya yeni videolar eklemeye devam edeceğim. Bu video bu kadardı arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.